Selamünaleyküm. Bugün hatırlıyorsanız eskiden, eskiden Flash Game vardı, Flash oyun vardı. Flash oyunlarda internette Flash oyun diye bir tane site vardı. Oradan istediğiniz gibi bir sürü, bir sürü oyun oynayabiliyordunuz. Bu da o oyunlardan birisiydi. Ama tabii ki de Flash Game kaldırıldığı için e, iki bin yirmi birde kaldırıldığı için şu an şeyde oynuyoruz. Şu an Play Store'dan yükledim. Yani Play Store'da şu an Oyun, oynuyorum yani. Belki de önceden Play Store'daydı. Ben de salak gibi oynamayı unutmuşum. Neyse. Tabii ben bu oyunu dün bayağı bir oynamıştım. Gördüğünüz gör, gör, görüyorsunuz zaten dört yüz yirmi iki altınımız var. Burada güçlenerek güçle güçlenerek yani. Burada güçlenerek düşmanları yenmeye çalışıyorsunuz işte, bu kadar. <laughs> Neyse ben oyundaki silahları göstereyim size. Hiç uzatmıyorum. Zaten silahları gö- gösterirken video seksen dakika oluyor. Neyse devam edelim. Bakın burada görüyorsunuz zaten. En aldığım, yani aldıklarım arasında en güçlüsü bu. Bunu giydim. Bir dakika, silah, silahlarım, kasklarım, her şey, her şeyim var mı? Her şeyim tam mı? Tamam, kalkanlara da bakalım. Tamam. Silah kısmına da bakalım. <clears throat> Tamam, iyiyiz. Burada ne diyorsun lan? Aa. Hiçbir şey anlamadım. Neyse ben size örnek olarak göstereyim. Burada görevleri yaparak e, level atlıyorsunuz ve bu level atlama sırasında bir yandan da size para veriyor. Gö- görev tamamladıkça. Buradan map'e basarak e, on altıncı yani on altı levelde açılıyormuş bu burası. Neyse, burada career modu. Burada hayat career'ın ne, ol- ne olduğunu bilmiyorum hala. Burada hayatta kalma modu. Burada da düello modu var. Diyor ki korsan diyor ki korsan gemisinde e, hayatta kalma modunda beş tane sandık aç diyor. Tamam, yapalım. Hemen böyle hiçbir şey olmamış gibi girdim ya. Neyse tamam, başlıyoruz. Girdim. Ne diyordu? beş tane sandık aç diyordu. Oyundaki şeyleri size göstereceğim size. Bir dakika.
Eğitmenlerden giriyorduk lan. Giremiyoruz. Lan nereden giriyorduk? Lan hatırlayamıyorum. Neyse. <laughs> Oğlum çok fail bir video oldu ya. Bakın career moduna girelim. Orada daha rahat gösteririm size. Bakın iki kere Y tuşuna basarak iki kere sağ ya da sol tuşuna basarsanız dash atıyor. Eğer kılıcınız e, dash, dash atarak şey yaparsanız kılıcınız dash atmak istediğiniz kısma doğru dönükse orada hani Paris'te böyle pala bıyıklı kılıcın ucu sivri olan adamlar olur ya. O, oradaki saldırı yapıyorsunuz. Evet, göstermek için öldüm şu an. Bu, bunu normal bir video olarak çekecektim. Ama şu an size gösterme amaçlı şey yapıyorum. An gösteriyorum size. Bu oyunda şöyle bir teknik var. İleri tuşuna basıp böyle zıpla, zıplama tuşuna basıp bir de kılıç tuşuna bastığınız zaman böyle takla atıyorsunuz. <laughs> Kılıca kılıç tuşuna basılı kılıca bastığınız zaman kılıç elim kılıç tuşuna bastığınız zaman saldırı yapıyor. Ve bunu basılı tutarsanız böyle takla atıyor karakteriniz. Bir yandan da kılıcı takla attırıyor. Böyle bir oyun. Bu oyunda kask, zırh ve kalkan alabiliyorsunuz. Ee, zırhınız veya kaskınız kırılınca savun, savunma yani savunma şeysiniz kırılıyor. Bakın adam kafama vurdu. Direkt gittim mesela. Kaskımı kırdı çünkü. Böyle. Yani bu arada spoiler. Ben bu bossları yenmek için böyle tekniğini kullanıyorum. Ama pek de işe yaramıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Neyse. Hmm. Tamam, şimdi birkaç tane dövüş yapalım. Videonun yarısı bitmiş zaten.
Bu arada oyunun kötü yanı baya bir kasıyor. Hatta baya bir kasıyor. Hele baya bir eşya var. Baya bir obje olduğu için oyun baya bir kasıyor. Yani böyle bir cihazınız kendine gelsin. Ondan sonra şey yapın yani. Evet, diğer sandığı da açtım. Tamam. Lan aşağı düştüm ya. Neyse. Burada hem sandıkları açarak para kazanıyorsunuz hem de e, birilerini, yani düşmanları öldürerek para kazanıyorsunuz. Ben en fazla yirmi iki spor yirmi iki skor yapmışım bu oyunda. Görevimi tamamladım ve on dördüncü seviyeye ulaştım gördüğünüz gibi. Ve paramı da aldım. beş yüz seksen dokuzda beş yüz seksen dokuz altınım, altınım var. Bir dakika, bununla bir şey alabilirim lan belki. Silah alamam tabii ki. Aa, şunu alabiliriz. Ama ben ilk önce armorlara bakmak istiyorum. Bak şunu alabiliriz. Bayağı iyi bu. Ee, oha. Bununla bununla şu bayağı iyi gider. Ama ben ilk önce şu kaskı almak istiyorum. Burada Tower Climb diye bir şey var arkadaşlar. Bu şey, hani Getting Over'da en yükseğe çıktığınızda oyunu kazanıyordunuz ya. Burada da e, silahınızı döndürerek böyle engellere tırmanıyorsunuz. Sadece cesur savaşçılar yorgunlukla anlamadım bir şeyler diyor. Bakın. Bakın ben buraya zıplayarak geçemiyorum. Bakın buraya da zıplayarak geçemiyorum. Burada Getting Over'daki taktiği kullanıyorsunuz arkadaşlar. Gerçi zaten oyunun amacı da çekişle bir yerlere tırmanmaktı. Abi ben niye her bu kayda girdiğimde oyun kasmak zorunda ya?
Run.
Aha öldürdüm. Abi oyun çok pis kasıyor ya.
Oyun bayağı bir kastığı için yani yani bu arada bu oyun kayıtta bayağı bir kastığı için hem oyun kasıyor hem de kayıtta kayıtın kayıta girişimizle beraber oyunun kasmasıyla beraber oyunu oynayamaz hale getiriyor bu. Yani bu yüzden bu oyunu bu oyunun serisini fazla getiremeyeceğim. Yani daha çok Reventure oynayabileceğim kayıtta. Yani bugünlük böyle video olsun diye düşünüyorum şu an ben. Yani kasacağınız kadar yaparsınız yani. Ben böyle şey yapınca bayağı bir kasıyor. Aslında şu an geçebiliyorum ha. Bir dakika. Aha tamam. Çıktım.
Uno, dos, tres, cuatro.
Dash atıyorum. Aha. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya.
Uno, dos, tres, cuatro.
Öldüm. Toplam elli bir tane altın toplamışım. Neyse bu video bu kadar olsun. Bay bay. Şuradan bari yeni yeni bir şeyler alabiliyor muyum? yüz kırk altınımız var. Neyse. Bay bay.